A mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
İki kanka oyun peşinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıma servis servis gördüğünüz gibi The Holiday Resort map'indeyiz. The Holiday değil. Biz desteklemek lazım. Bir şey bile benim farklı kanalı sizle devam ediyoruz. Bu son işim. Artık ya bıktım bıktım bıktım. Sinirleniyorum. Hep böyle ne olur söyleyeyim mi? Holiday mesela The Son seksen beş map'indeyiz. Adam beni şuradan ya anam en tepeden aşağı atıyor. Olacak şey mi? Ve yanlış yere gittim. Olacak şey mi? Çok güzel, çok güzel. Adamlar şimdi oradan atlayacak. Ben daha buradayım. Acılarım. Beyler bir de fark ettiniz, son oyuncuda oynuyoruz. Çünkü M C S G insanı bıktırıyor. Bık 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 oluyor. Yani bıkıyorum. Skin güzelmiş adamın. Arkasında YouTube şeyi var. Benim de YouTube kanalım var. mister Gamer. mister mister Suzan. Çıktı ilk deneyişte. Ben de tek deneyişte yaparım. Oradan kılıç bulduğu için hemen sizi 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 mister sizi İlk defa oradan kılıç çıkmadığını gördüm. Burası son oyuncu. Burası son oyuncu. Hayaller yıkılır. Hayaller. Eğer çakmak bulamadığınızda, örümcek ağı bulduğunuzda son oyuncuda almanızı tavsiye ederim. Çünkü adamı durdurabilirsiniz yani. Adamı durdururken adam size dönmesi ya şey olacaktır. Siz de ona Minecraft dağılsınız. Adam böyle şekli şemali kayar. Ber bir de bir günde yirmi abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Bugün açtık kanalı ve bugün yirmi aboneyiz. Ya valla bot falan diyecekler, lütfen yürüsün gitsin şu kanaldan ya. Ya yalvarırım. Ya bir günde yirmi abone olduk. Yorumlara bak yani arkadaşım. İnanmıyorsan yorumlara bak. Hadi anlarım öbür kanallar yani yüz üç yüz abone olsa bile yorum gelmeyebilir. Ama ben, ben onların bot olmamızlarına o kanal adı vermeyeceğim şimdi. Ya ama bizimkine geliyor en azından güzel güzel olmuş diye falan. Bu da güzel bir şey. Yani kötü bir şey olacak hali yok. Ayakkabımı gördün mü? Yok, görmemiş. Ha. O kalmadı. Kapıdan nefret ediyorum, hep çalıyor. Islık da çalamıyorum ki. Aynen böyle.
Evet, babam herhalde. Baba geldin, hoş geldin. Geldiyse tabi. Full gold set olduk neredeyse. Burada mı? Yani en kısa yöntem. Ben hep böyle yapıyorum. Bulamıyorum böyle. Artistliğim bozuluyor. Ondan sonra direkt kısa çözüm diyorum. Boom beach. Allah. Alamadım. Oha, almadım. Aynen almamışım. Çekeyim de. Ben kablolu mouse'la oynuyorum. Ee, nedenini söyleyeyim hemen. Çünkü şey normal bir şeye takınca, uzaktan bağlanma şeyine, şeysine takınca olmuyor yani, aniden duruyor. Yani mouse çalışmamaya başlıyor. O da benim sinirim bozduğu için oynamıyorum onunla. Küstüm. Oynamayacağım. Hani veletler olur ya, o isteniyor ama küstüm ama oynamayacağım. Velet. Al. Ve ben baltayı almadım, küfür etmeyin, bilerek almadım diye şaka yaptım. Bilerek al, unuttum almayı. Boş ver. Ve yanımda kuzenim var, merhaba de.
Merhaba.
Biliyorum ya, bu boş bir video olacak. Çünkü ya yarın upload edeceğim. Daha kendi kanalıma da video çekmem lazım. Kendi bireysel kanalıma. Onu da hakkında kısmında bulabilirsiniz. Mehmet'le benim kanalımın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Benim kanalım beyler, hemen söyleyeyim, on iki seksen abone falan. Benimki otuz iki abone. Daha bugün otuz birde şey yaptım işte. Arkadaş abone ol dedim. Ya abone olabilirsin. Veladiyiz ve ve bu e, Allah'tan şehitlerimize rahmet diliyoruz. Aklıma mı geldim? Ve Facebook'ta şu terör, saçma salak terör olayları arttıkça fotoğraf paylaşma da arttı. Yok o öyle fotoğraf değil. Fotoğraf paylaşıyorlar. Lütfen bir e, Türk bayrağı koyar mısınız? Lütfen e, vektörler mısınız? Viktörler mısınız falan diye. Ve ondan sonra velet falan yazıyorlar. E, yani size koyun yani. Lütfen size de öyle bir şey olursa koyun. Çocuk istemiş Türk bayrağı. O kendini koyamıyor belli ki. Siz de koyabilirsiniz. Ben koymayı bilmiyorum. İstemem daha zaten yani. Ben kendi fotoğrafım Face'e atılmasından hoşlanmayan bir insanım.
Velet is weak. Ondan sonra şöyle demeye başladılar. Velet e, velet diyorlar. Şey, bir arada gördüm Face'te velet bilmem nesi kırıldı. Velet ölçer kırıldı mı ney demişler. Abi o çocuğun tipi öyle yani. Yapacak bir şey yok yani. Velet gibi velet, tamam yani yapacak bir şey yok. Onunla dalga geçmeye hakkın yok sende. Senin tipinden sanki çok yakışıklısın ama. Sanki aklıma şu an yakışıklı kimse gelmiyor. Sanki Sanki Messi'sin, sanki Cristiano Ronaldo'sun. Aklıma bunlar geldi. Bu konulara nereden girdik beyler, hemen söyleyeyim size nasıl geldik bu futbol futbola. Öyle saçma salak konuşuyorum beyler, lütfen affedin ya. Ya cidden üzgünüm, saçma salak konuşuyorum da. Çünkü konuşacak konu yok. Blocking. Gitmeyecek kalırsam da upload ederim. Upload. Velet is we. Velet is we. Ve bakın bu bir kalp. Atladım. Ah! Abi var ya. Lag oldu. Bakayım internetime. Otaku yedi nerede? Hı, gördüm. dört çeker. dört çeker. Bilmem ne bilmem. Ee, Danny X Gaming, Danny X Gaming Türk Bar tarafından öldürülmüş. Geber Danny X Gaming. Geber dostum. Aa, gebereceksin bir daha asla yaşamıyoruz. Lan böyle mal mal konuşma, harbi çok üzgünüm, İnşallah affedersiniz var ya. Elimde olan bir şey değil şu an yani. Ya konuşmayayım ya da şey yapayım. Ver, e, bir de yüz izlenme gelmiş hepinize. Çok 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 teşekkür ederim. dört saat içinde yüz izlenmeye ulaştık. E, belki şu an iki yüz olmuştur ya da yüz elli olmuştur. Tam olarak bilmiyorum. Nasıl izledi? Nasıl oldu bilmiyorum ya.
Ve başkası şey bot attıysa bilmiyorum. Ee, görüntülenme botu mu neyi varmış onu at, attıysa bilmiyorum. O elimde olan bir şey değil. İnşallah bilmem atmamışlardı zaten. Çünkü baya güzel. Yani bir günde yirmi abone falan geldi. Like geldi. Abi on tane falan. on like, iki dislike. Her iki dislike gelmiş. Dislike atan kişiye buradan az. Yani S A. Öleceksin bebeğim yani. Kaçışın yok. Ya yalan mı? Öylece belli. Kaderinde yazılmış bir şey şimduk. Şimduk. Çakmağım yok. Var. Ana çakmaklı. Sen ondan çok çakmaklı birisi. Sen ondan çok çakmaklı. Piç. Hayır. Abi, abi müthişim. Abi kendimle çok gurur duyuyorum şu an. Ya proluk böyle bir şey. Hadi gidelim. Onu orkacılık yaptı kesemedi noob. Demeyeceğim. Uf. Abi çok proyum be. Vela this be. Ah. Ah. Beyler bir de şunu ikiletim. Şey, clean up Alper. Yani bu. Demek istediğim tek şey. Bu bebeğim. Yarım saattir. Abi golden apple. Abi hack. Abi fly tamam abi büyüksün abi. Abi tamam abi. Abi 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 ne, ne biçim bir hacksin ya. Hack'teymiş pardon. Abi kilitim demir set birisi de. Ben ağlayacağım ya. Yeminle ağlayacağım. Gel de bunu ağlama. Abi. Ben bu videoyu upload ederim. Son oyuncuya da şikayet edeceğim sizi. Etme hakkım da yok ki buna.
Sen ölmedin mi? Gel gel gel. Gel hadi gel gel. Sanki gel. Gel ha şimdi gel. Aha şimdi gel. Velet. Anca tim ol zaten. Gel lan. Cünüp. Kestim. One me one. Velet. Bu video at atarım ben. Bu kadar adam kesip bir diamond bulamamak elde değil. Adamla dalması büyük hataydı. Yok, envanter şey yapmayacağım. Öf. Golden Apple yok. Öf hadi. Tamam. Ah adam. Adamın durumu buymuş. Aha lan ben çok heyecan. Bu adamla biz lobide bir şey kavga etmiştik de. Gel gel. Şu an çok korkuyorum. Böyle değil bir. Al. Bu adam böyle kaçarsa kestik. Kestik G G be. Kestim. Evet, ben size teşekkür ederim. Video ben size yoruma like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.